Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerin yorumlarından gelen en farklı challenge'ları denemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü challenge'ımız Edit liderinden geliyor. Yazmış ki ikinci klasmanda Prime Süper Lig takımında maça gir. Eğer yenilirsen de iki epic sil demiş. Burası çok önemli. Yenilirsen demiş. Yani berabere de kalırsak epiklerimizi korumuş olacağız. İlk maçımızda tek maç hakkımız var. Şöyle de göstereyim maç geçmişinden bu gireceğimiz ilk maç. Maç geçmişini bu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. En son yirmi bir elli üçte yirmi üçünde girmişim. beş sıfır bitmiş bir maç. Şöyle bakıyorsunuz bugün yirmi yedisi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kadromuzu bu şekilde oluşturdum. Prime dediği için epikleri de dahil ettim. Drogba'nın Galatasaray kartını aldım. Niye? Çünkü Drogba'nın diğer kartını alsaydım eğer. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Drogba'nın diğer kartı nerede? Drogba nerede? Heh. Drogba'yı böyle aldığım zaman arkadaşlar Icardi, Nesri, Rafa Silva, Gedson gibi showtime'larımız düştüğü için ben Drogba'nın Galatasaray kartını aldım ki onların seviyeleri daha yukarı çıksın diye kadromuzu bu şekilde oluşturdum. Icardi, Nesri forvet hattı, ofansif orta sahalarda Rafa Sneijder, defansifi de Gedson Guti, sol bek Carlos, sağ bek Frankowski, stoperler Bardakçı, Akçiçek, kalede Uğurcan Çakır, yedeklerde şöyle göstereyim: Drogba, Torreira, Mertens, Sara, Barış, Zaha, Chamberlain, Mert, Kaan, Osimhen, Kozlowski ve Ahmet Kutucu olmak üzere arkadaşlar. Prime Süper Lig takımımız bu şekilde, maksimum kolektifi bu şekilde çıkartabiliyorum ben Süper Lig oyuncularıyla. İkinci klasmanda maça gireceğiz. Dediğimiz gibi eğer kaybedersek maçı iki epic sileceğiz. Sizler de challenge fikirlerinizi yorumlara yazın. Abone olup bildirimleri açın ama like da atın. Like atıp abone olmayanların challenge'larını yapmıyoruz. Like atıp abone olursanız challenge'larınızın videoları gelir arkadaşlar. Biz hemen rakip bulup gelelim bakalım. Challenge'ımızın sonunda iki epic kayıp mı edeceğiz yoksa koruyabilecek miyiz? Hemen oynat bakalım. Rakibimiz geldi. Zenci Power demiş. Arkadaşımız Beşiktaş takımını seçmiş. Kendisi bir Beşiktaş taraftarı. Demek ki biz de Süper Lig kadromuza geliyoruz. Gedson bir tık formsuz ama orta sahada ona ihtiyacımız var. Drogba çok formda. İkinci yarı değerlendiririz. Rakibimizin kadro bu şekilde arkadaşlar. İki epic eğer bu maçta kaybedersek sileceğiz. Full Süper Lig, Prime Süper Lig kadromuzda sahadayız. Gazamız mübarek olsun diyelim hocam. Talisca ile başladı rakip. Başlar başlamaz da bir tık defansa aldı. Rafa Silva şimdi kazandık burada. Rafa Silva. Rafa Silva'dan pas geçmedi. Jonathan Tah Rafa Silva aldı. Rafa kaldırdı. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Dakika üç. Mauro Icardi hızlı başladı. Lamine Yamal. Talisca. Talisca. Talisca Uğurcan. Kurtarışa bak. Talisca gene Uğur. Lan nasıl bir gol bu? Nasıl bir gol bu ya? Golü izlemek istiyorum. Ya bu ne abi ya? Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Yürü git ya. Ya yürü git ya, böyle gol mü olur ya? Şuna bak. Şurada çok güzel çıkarttı. Sonra şöyle vurdu. Şöyle şöyle şey. Abi he, he, ölme şem ölme. Lan böyle bir gol mü var ya?
Garip bir gol yedik. bir bir oldu Guti. Tchouameni. Lamine Yamal. Yamal'dan uzun top Moise Kean. Moise Kean. Bir uzun top, bir şut. iki bir oldu. Beyler kendinize gelin. İşin ucunda iki tane epik var. Ona göre oynayın. Adam akıllı oynayın. Aklınızı alırım ha. Yusuf. Guti. Icardi. Nesyri. Icardi. Icardi'ye doğru. Jetson. Nesyri. Bıraktı Mauro Icardi. Mauro Icardi. Çok müsait pozisyon, dışarı gitti. Mauro Icardi. Beraberlik fırsatını değerlendiremedik. Rakip de çift çizgi geriye aldı. Eyvallah. Yusuf Akçiçek. Wesley Sneijder. En-Nesyri. Sneijder. En-Nesyri. En-Nesyri. Vitor Baia. Vitor Baia'dan Degaş. Jetson Fernandez girdi araya. Jetson. Jetson bıraktı Sneijder'e doğru Nuno Mendes. Dikti ileri Abdülkerim. Zaten rakip artık full doldur boşalt işine başladı. Icardi, Rafa Silva. Icardi gördü. Mauro Icardi, Vitor Baia. Biz de orada kaptırdık. Moise Kean getirdi. Yerden çevirdi Yusuf Akçiçek. Sancho. Oradan şut denedi. Jules Koundé. Rafa Silva orada müdahale yapar herhalde. Ne oluyor beyler? Bu ne boşluk böyle? Offside tuzağı mı açık ya? Ne öyle birden hepsi ileri çıktı? Offside tuzağı mı açık acaba bu oyun planında? Yani bilmiyorum, bazılarında açık oluyor arkadaşlar. Ben ben açmıyorum da. Bak açıkmış. Ya ben açmadım ama önceki demek ki eskiden açıkmış. Diye Drogba formdaydı. Bir de Victor Osimhen. Dries Mertens. Şöyle. Rafa Silva bombacı ama oraya da Gabriel Sara yapacağım. Boşluk kollayan. Guti. Osimhen. Drogba. Osimhen. Bıraktı yukarı. Mertens'e doğru. Mertens alır mı? Mertens. Mertens aldı. Mertens bıraktı. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Orada pas geçmeyecek diye var ya korktum. Dedim ulan keşke Osimhen'le devam edip vursaydım. Pas geçmeyecek diye düşündüm ama Mertens kovaladı, aldı o topu bir şekilde. Rakip beraberliğe de razı. Hala defanstan çekmedi takımı. Gönderdi ileri. Victor Osimhen indirdi Dries Mertens. Abi hakem bitmez ya. Şurada ver kaç yapıp gideceğim ileri ya.
iki iki bitti. Yani teknik olarak yenilmedik ama beni de tatmin etmedi. Ben o yüzden bir maça daha çıkacağım. Yediğimiz ilk golü göstermek istiyorum ama. Icardi ile ilk golü erken bulduk. Ama sonrasında peş peşe iki tane gol yedik. Burada Talisca'nın attığı saçma sapan bir gol ya. Böyle bir gol. Yok abi, böyle bir gol mü var? Şuna bak. yedi sekiz kere oradan buradan bir yerlere sekiyor. Allah aşkına. Eliyle meliyle vuruyor ya topa. Tuhaf bir gol. on ikide attı onu. on beşte de bunu yedik. Offside tuzağı da açıkmış bizde. Ben onu sonra fark ettim ama neyse. Şimdi bu maçı saymayalım. Biz yaşanmadı sayıyoruz. Bir maça daha çıkacağım ama öncesinde offside tuzağını kapatacağım. beş puan derece artmış. Umurumda değil o beş puan. Otomatik maç desteği nerede? Burada. Şu offside tuzağını kapat abi. Bu offside tuzağını kapat. Biz çekler. İkinci rakip bulalım. Oynat bakalım. Rakip geldi. Arap bir rakip bu sefer. Barzil Arap diyor. Yani Brezil Arap. Brezilyalı Arap. O da olabilir. Brezilya'yı seven bir Arap da olabilir. Enteresan işler yaşanmış olabilir hocam orada. Brezilyalılar, Araplar nasıl bir kültür karmaşasıysa. Yusuf Akçiçek hafif formsuz ama yerine değerlendirebilecek herhangi bir ikamesi olmayan bir futbolcumuz. Torreira çok formda. Jetson o da düzgün gelmiş. Torreira, Oxlade, Chamberlain, Kozlowski gibi formda oyuncularımız var ama seviye olarak fark inanılmaz var arada. O yüzden yedeklerden sadece maç içinde takviye alabileceğiz. Rakibin kadrosu da bu şekilde arkadaşlar. Mauro Icardi, Mauro Icardi, Icardi önü kapanacak diye fake yaptım da yapmasam daha iyiymiş. Vurabilirmiş. Frankowski. Şuna verdi. Guti'ye geçmedi Rodri. Bir uzun pas Vini. Vini'den Abdülkerim. Abdülkerim içeride. Arkaya sekti Pires. Geçti arkaya Pires. Arka direkte Pires bir sıfır öne geçirdi. Guti. Abdülkerim, Jetson. Rafa. Nesyri veremedi pası Maldini. Rafa. Rafa aldı verdi. Icardi. Icardi. Icardi kaleci kim bu? Snyder kaldırdı. Nesyri. Kafacı basım. El Nesyri. Rakip Arap olduğundan bağlantıdan kaynaklı bir tık yavaşlık da var. Hatta attığı golde donmalar da oldu. Şu anda da oluyor ama yapacak bir şey yok. Araplarla oynamanın gerçeği de bu. David Beckham. Vini. Vini Uğurcan. Rafa Silva. Mauro Icardi. Icardi. Icardi'nin ortası. Nesyri.
Çok güzel yükseldi. İyi vurdu, darbeli vurdu ama isabetli vuramadı. Vitor Baia bu maçta da rakip kalede var. Dönemedi. Jetson, Jetson aldı. Jetson Fernandez. Jetson çok iyi taşıdı. Rafa'ya verdi. Rafa. Rafa yerden çevirdi. Nesyri, Rodri. Roberto. Carlos, Vitor Baia. Çok sert vurdu Carlos. Yusuf. Aşağı baksa da var ya Yusuf Yusuf'tur. Rafa Silva. Bıraktı aradan. Mauro Icardi, Baresi. Frankowski. Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder'den pas. Frankowski. İyi ortada. El Nesyri. Dışarı gitti. A delen kafam var. Şu A del ya. Wesley Sneijder ön direğe keserse gol. Nesri! Abi bomboş pozisyon. Bomboş pozisyon. Mutlak gol fırsatını tepti herif. Nesri bitmiş ya. İkinci yarı resmen hiç yok. Beckham. Pires. Robert Pires. Resmen kendi elimle adama gol verdim şurada. Carlos'la. Kendi elimle gol verdim herife. Gel dedim, bu golü at. Başka açıklaması yok o. O pozisyonun başka bir açıklaması yok yani. Yok, sen böyle oynarsan abi yenilirsin zaten. Berabere de kalır, kalırsın. Yenilirsin de, her şey olur. Sen duraksıyorsun ben sana tam pas atarken. Osimhen, Guti, Victor Osimhen, Victor Osimhen! İki maçtır sonradan girip atıyor Victor Osimhen. Abi standart kartı bile iş yapar mı bir adamın ya? Harika bir futbolcu ya. Rakip oyun durdurdu. Guti de çok yorgun. Chamberlain, Guti. Hadi bak Chamberlain, güvendim sana. Sana güvendim. Benim yüzümü kara çıkarma Chamberlain. Alex Oxlade-Chamberlain girdi oyuna. Beşiktaş efsanesi çıktı. Mevcut Beşiktaşlı girdi. Oxlade-Chamberlain vurdu kafayı. Jetson. Mertens. Osimhen. Didier Drogba. Gör Frankowski. Neyse Sara. Frankowski. Yap ortanı. Didier Drogba olmadı. Mertens olmadı. Pires. Bellingham. Bellingham'ın pası Yusuf. Artı beş. Victor Osimhen vurdu kafayı. Mertens bıraktı Osimhen'e, geçmedi Carlos. Yerden gene geçmedi.
Abdülkerim. Jetson. Oxlade-Chamberlain. Jetson. Jetson. Jetson tuttu o topu, etrafında dön. Abdülkerim. Hocam ya ikidir ataktayken bitiriyorum bak. Gene iki iki bitti ya. Yenişemiyoruz abi rakiplerle. Bir türlü yenişemiyoruz. Bu sefer de daha fazla toplu oynayarak, daha fazla pozisyona girerek yenemedik. Ya Nesri'nin bu maç gerçekten bir golü var ama kaçırdığı da çok var. Bir tane golümüz ikram. Diğer maçta da bir tane golümüz saçma sapan tuhaf bir goldü. Bu maçta ikram ettim direkt yani. Oyunun hiçbir suçu yok. Benim orada hatam. iki iki. Bu maçta da beraber bitti. Yani o zaman kimse epik silmiyor. İki maçta beraber bitti. Çünkü maçtan önce dedim artık dedim bu da beraber biterse herhalde. Epik silmememiz lazım. Neyse arkadaşlar, bu maçlar böyleydi. İki maçta aynı skorla bitti. O da enteresan oldu. Maç geçmişimizi de gösterelim yine. Bu iki maç üst üste iki iki. Vallahi enteresan oldu. dört gol attık, dört gol yedik. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk maçta yediğimiz gol hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlarda yazın. Kendi challenge fikirlerinizi de yazın. Ama dediğim gibi like atıp abone olmayanlarınkini yapmıyorum ona göre. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.